Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şef Bubu oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada e, burada bize müşteriler gelecek. Biz de Bubu ile birlikte yemekleri hazırlayacağız. Şimdi ne istiyormuş? Çay istiyormuş. E, biz nasıl yapacağız ben bilmiyorum ki. Tamam. Şimdi hemen yapalım. Buydu. Evet, kaynadı. Şimdi dökebiliriz. Evet, oldu. Şimdi neydi ki ya? Budur herhalde. Ama dur, bu da yemek baharatı. Tamam. Oldu. Şimdi hemen gidip verelim. İzin vermesin. Bir de çatal bıçak mı istiyorsun?
Yay!
Afiyet olsun canım benim. Evet.
Um.
Ay ne biçim yiyorsun sen ya? Ay bu biçim sen paranda ne kadar var ona mı bakıyorsun? Seni yerim, sen çok tatlısın. Aa, burada da müşteriler varmış. Dur. Tamam, bakalım şimdi. Evet, bu bunu yapalım ilk önce. Neydi? Bir dakika. Ha, yıldızlı kekmiş, tamam. Ben şöyle koyalım böyle. Pankek aslında. Evet. Ay ne oldu ya? Ben istemiyorum. Ben Şef Bubu oynayacağım. Evet, şimdi müşterimize verelim. Alsanıza. Alsana. E siz almıyorsunuz ki. Ay bu senin değildi, bu farenin dili. Pis fare. Pis domuz ya. Tamam, şimdi bakalım başka ne varmış. Tamam, bu pastayı yapacağız. Hemen böyle koyalım. Hop hop. Tamam. Evet. Hemen bunu da verelim. Ay istemiyorum hiçbir şey. Tamam. Pasta. Al.
Ha, para. Burayı da temizleyeyim. Tamam, gidebilirsin canım benim. Hadi git. Git, ne burada oturuyorsun? Hayrola? Nerede senin paranı da alalım. Tamam. Evet, başka müşteri. Ay dur. Ay dur, ağzını da temizleyeyim. Ağzını da kirlenmiş. Ver artık paramı. Sağ ol. Şimdi gidebilirsin. Ağzın da kirlenmiş ama onu da sen temizlersin artık. Ay nerede müşteri geldi ya? Bir sürü müşteri geldi. Ay baba, senin ikizin mi vardı? Benim haberim yoktu. Ay bir sizin. Tamam. Bu bu çay istiyormuş. Evet, bu bu çay istiyor. Hı. Hemen böyle kaynasın. Evet. Böyle papatya ne koyalım? Ay orası değildi ama neyse. Evet, alabilirsin şimdi. Al bakalım, bu, bu senin de. Seninki de şeydi. Timsahınki de buymuş. Hemen seçelim. Yerleştirelim. Tamam. Evet. Hemen verelim. Hadi babacığım, verir misin artık? Al bakalım. Ay ne mutlu oldu. Sen şu şeyi istiyorsun, tamam. Ay ne konuşuyorsunuz siz? Hangi dilde konuşuyorsunuz? Böyle Çince mi? Ne böyle? Tamam, bunu istiyorum. Hemen çayımız kaynasın. Ne çayıydı? Zencefil ve limon. Bu zencefil de değil mi? Şu kahverengi olan. Heh, dökeyim. Böyle güzelce ne? Ha, böyle verelim. Ne olacak? Tamam. Bu orada kalsın. Şimdi de bunu yapalım. Hemen. Ya ama babacığım sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Her şeyi ben yapıyorum. Bana da yazık günah değil mi? Para da vermiyorsun bana. Tamam. Bu da tamam. Hı. Bu da tamam. Ya çok reklam çıkıyor. Babacığım pastayı ver.
Cuba dışı o nedir öyle? Hangi dille konuşuyorsunuz? Al bakalım, afiyet olsun. Ay dur, e, yengecimizin yemeğini verelim. Dur hele. Ay siz de yiyin, bitirin onu artık. Hemen şöyle güzelce silelim. Evet arkadaşlar, tertemiz oldu. Şimdi diğerine bakalım. Aa, sen de şu nane çayı mı istiyordun? Hemen sana da yapalım. Evet. Bu nane çayını yapacağız şimdi sana. Hemen bakalım kaynasın. E, çok çabuk kaynadı. Dökül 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 dökül. Yeter yeter bence. Aa bak nanemiz varmış. Çok iyi. Tamam. Evet, nane çayımız da hazır. Alabilirsin şimdi. Hı. Afiyet olsun. Al dursun paranızı gelmedi. Hemen böyle silelim. Bence artık gidebilirsiniz değil mi? Tamam. Aa, siz ne istiyorsunuz? Yine bu bu geldi. Aa, salçalı makarna istediler galiba. Evet, domatesli böyle salça makarna istediler. Evet. Bu. Buydu herhalde. Ay ne güzelmiş bu oyun ya. Gerçekten çok güzel bence böyle. Evet, makarnamızı dökelim. Süzmeden koyduk vallahi. Ben şöyle de nane koyalım. Heh. Tamam. Bu hazır. Tamam, siz, siz sadece domates. Sen bir şey yemeyecek misin? Yemeyeceksin herhalde. Aa, sizler de siz bir şeyler istiyorsunuz. İlk defa baykuş geldi. Ay dur, paranı da alayım. Tamam canım, gidebilirsin. Evet, siz ne istiyordunuz ya? Hanginiz hangisini istiyordu onu karıştırdım. Tamam. Şimdi salçalı makarnayı baykuş istiyordu. Evet. Burada olsun. Hemen. Ay yerlere makarna dökülmüş bu bu ya. Tamam, tabii ki de üstüne tekrardan nane koyacağız. Gelebilirsiniz artık. Evet. Hemen gidelim. Neyse şimdi şu zencefil midir nedir onu yapalım. Bu. Yapması o kadar çok kısa sürüyor. Hemencecik kaynıyor. Herhalde o kadar sıcak ki. Tabii şuna da bir şey koyalım ya. Şöyle şunu mu koysak? Böyle boş boş da servis etmeyelim.
Evet. Ay istemiyorum. Tamam. Orada orada kalsın o sırada. Şimdi şunu yapalım. Ya bunu kim istiyordu ya? Hiç hatırlamıyorum. Hı. Keşke böyle papatya bir şeyimiz olsaydı üstüne koyardım. Nerede koyalım üstüne? Papatya yerine. Evet, bu da hazır. Şimdi hepinize teker teker vereceğim. Bu senindi. Evet. Bu kimindi? Ha, bu da seninmiş. Ha, bu da seninmiş galiba. Evet. Ah, hediye bırakmışlar balon. Siz nereye geldiniz ya? Ay bahçede mi vardı? Bahçede varmış hepinize. Sen böyle havuç istiyorsun. Tamam, aklımda tuttum, tamam. Ya, tamam temizleyeceğim. Tamam, sen havuç şeyi istiyorsun. Kesecek miyim? Ne yapacağım ben bunu? He. Yine makarna ama ikide bir makarna istiyorlar. Tamam. Ben nerede? Bunu biraz mayonez. Ay hayır, üstüne mayonez koydum. <laughs> Tamamen koydum yanlışlıkla. Neyse. Şimdi salçalı makarna yapacağız değil mi? Ay tamam, alacağım paralarını. Siz nerede yediniz yemeğinizi? Daha yeni vermiştim size. Siz de ikide bir bir şey istiyorsunuz. Ay kafam karıştı. Şimdi bir de şu salçalı makarna yapacağım. Arkadaşlar ben şu e, salçalı makarnaya bayılırım bu arada. Gerçekten e, siz de salçalı makarna seviyorsanız yorumlara, eğer açıksa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ay dur dur. Nanemizi de koyalım. Hafsa ne diyorsun sen? Hemen şöyle tekrardan verelim. Evet. Ha, bunu sen istiyordun evet. Dur, bunu da o, o domuz istiyordu. Heh. Ay ne çirkinsin ya. Tamam sen. Sen de pasta istiyorsun. Ay tamam bakacağım sana ha. Hı. Önce şunu yapalım. Bunu böyle ilk defa yapacağım şimdi. Yine makarna yapalım. Makarna da maşallah çok çok çabucak oluyor. Çok çabucuk dedim yanlışlıkla. Hı. Tamam. Evet, sipariş hazır.
Ay tamam, alacağım paralarını yani. Şu pastayı da yapalım. Şurada herhalde. Hı. Tamam tamam. Evet. Şimdi de hangisini yapacağız bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu pembe papatya çayını yapacağız. Arkadaşlar çilek çayı da varmış. İnşallah bir gün birileri de o çayı ister. Oldu mu? Ha, olmuş. Ben de sandım daha kaynamamış sandım. Şöyle bir şey işte. Bu da tamam. Ay istemiyorum. Ha. Evet, şimdi biz bunları da servis edelim. Bunu sen istiyordun, evet. Bunu sen istiyordun, evet. Onu da bu pembe domuzu istiyor. Afiyet olsun. Sen bir şey istemiyor muydun? Ha, ben sana vermiştim zaten. Allah seni ne yapmasın. Siz yemişsiniz. Ay durun bari masayı da sileyim. Tamam. Ay siz mi geldiniz buradaydı? İkiniz de sandviç istiyorsunuz. Ama ikiniz de farklı şeyler istiyorsunuz. Bu hangisi? Siz hangilerini istiyordunuz? Dur. Bir bakmam lazım hani. Bir bakayım. Tamam, şu soğanlı var şimdi. Şu soğanlı yapacağız. Evet. Şöyle keselim. Kestik hemen. Böyle koyalım. Şimdi servis edelim hemencecik. Evet, şimdi hemen şu şurada kalsın ve bir tane daha yapacağız şimdi ama e, şimdi böyle bu içine kaşar peynir olanını yapacağız. Evet bu. Şimdi bunu da keselim. Ay bu senin sesin çok tatlı ya. Sen ne kadar da tatlı konuşuyorsun. Bir üstüne de mi acaba? Şu e, adı neydi ya? Nane koyalım. Heh. Şimdi ikisini de servis edelim. Evet, bununki kim? Seninkiydi. Ya senin değildi. Onun muydu acaba? Ben mi yanlış verdim? Ay ikide bir yeni müşteri geliyor, kafam karıştı. Zaten bir tane yemeği yapmak çok uzun sürüyor. Çok yavaş. Evet. Ay dur, parayı almamışım sizden. Ay sen yemiştin ya. Yine mi acıktın? Şu yumurtalı tostu istiyor. Evet. Bence bu tost değil ama neyse.
Evet. Hemen şimdi sana bunu da vereceğiz. <coughs> Evet. Al bakalım hemen siparişini. Hemen sen de. Hemen şimdi silelim şuraları. Ay sen acıkmışsın şimdi. Hayvancağız. Evet. Sen ne istiyorsun? Şu köfteli olan mıydı? Neydi? Evet. Köfteliye benziyor ama köfteli değil galiba. Ha evet, köfteli değilmiş. Keşke herkes şu yemekten e, istese. Çünkü sadece bu yemeği yapmak çok kolay oluyor. Sadece kesiyorum. Evet. Ay ikide bir çok reklam çıkıyor. Tamam şimdi sana hemen şunu da vereyim. Al, afiyet olsun. Ay sen kirpisin değil mi? Şöyle bir ağaçları da suluyorum. Evet şunları da suluyorum. Ay arkadaşlar çok tatlı oldu. Bence artık gidebilirsiniz şu sofradan hemen. Evet. Şimdi sana şu yıldızlı pastayı yapacağız değil mi? Evet. Hemen sana şu pastayı yapalım. Evet hemen. Yıldızlı pankek daha doğrusu, pasta değil. <coughs> Bir kere de şunlardan serpiştirelim. Şunu da serpiştirelim. Evet, şimdi götürebiliriz artık. Bunun günü hiç bitmiyor mu? Bu senin günün hiç bitmiyor mu? Çok yoruldum ben. Al bakalım. Afiyet olsun. Şimdi paranızı alalım. Aa arkadaşlar ben kendime kaptırmışım. Ve on yedi dakikadır oynuyoruz şu anda. Tamam sen, evet, sen de. Şu olmuştu şey. Makarna. Evet. Hemen bu da kaynasın şimdi şu makarnamız. Evet. Üstüne tekrardan. Aa cips varmış. Bu ne böyle? Heh. Cips bu değil mi? Evet, cipse benziyor. Evet. Al bakalım. Sen de ara geldin. Hemen dur seninkini yapalım. Aa ilk defa böyle değişik bir waffle. Böyle kare. Ama güzel bir waffle'a benziyor. Bence çok güzel bir seçim. Ben de olsam bu waffle'ı seçerdim. Evet. Evet şimdi hemen teslim edelim. Bu da son, bu da son şeyimiz olsun artık. Yavaş yavaş videoyu bitirelim. Ay seninki de çok az kalmış. Ay senin paran burada. Ay Penguencim sen dünyanın en tatlı kişisisin herhalde. Çok tatlısın ama maalesef videoyu artık bitireceğiz arkadaşlar. Şu paraları da toplam toplayalım. Tamam. Başka kalmamış.
Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Bubu'nun restoranını oynadık, oynadık ve eğlendik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.